Artık gündelik yaşamımızda her şey yukarı ya da aşağı kayıyor. İki kez tıkladığımızda beğeniyoruz. Beğenmediğimizde yukarı kaydırıyoruz ve uzay boşluğuna yolluyoruz, yok ediyoruz. İletişim cihazlarımızın daha hızlı olması iletişimlerimizi daha hızlı hale getirdi. Arka planımıza sürekli bir müzik çalabiliyor. Bir videodan ötekine geçerken çok hızlı davranabiliyoruz. Tereddüt dahi etmiyoruz. O videoyu kapatsam mı ya da kapatmasam mı diye düşünmüyoruz. 1990'ların başında sınırlı sayıda olan ve belki sadece sinemada izleyebildiğimiz filmler bugün artık internet sayesinde her an bir tıkla ulaşabildiğimiz mesafede. Ama bu durum her şeyden birazcık geri kalmış olduğumuzda hissetmemize sebep oluyor. Her şey bu kadar elimizin altındayken hangi filmi seçmemiz gerektiği, hangi ölçekte izlememiz gerektiği, ne kadar süre ayırmamız gerektiği hepsi bir sorun olarak karşımıza çıkıyor. Ve belki de bu çağda görüp görebileceğimiz en büyük problemlerden biri yetersizlik hissi. Çünkü önümüzde bir dağ var ve bu dağın içinden neyi seçip alacağımızı bir türlü bilemiyoruz. Bu kadar içerik nereden geliyor peki? Sinemayı anlayabiliyoruz ama yeni medya kafamızı bulandırıyor. İşte bu noktada soruyu yeniden sormamız lazım. Bu kadar içerik nereden geliyor? Ya da nokta atışı bir soruyla içerik biz miyiz? Dünya bir fabrika ve biz de fabrikanın işçileri olabilir miyiz? Peki aynı anda hem işçi, hem üretici, hem de tüketici olmamız mümkün mü? Bu soruların tümünü hiç sesim titremeden evet diye yanıtlayacağım. Çünkü Fordist üretimden bu yana hız kazanan bu durum her şeyi bir fabrika ve herkesi bir işçi konumuna taşıdı. Nasıl mı? Hikayeye şuradan başlayalım. Bugün dahi trafiğe çıktığımızda görebildiğimiz Ford markalarının sahibi Henry Ford büyük bir girişimci. 1920'lerin başında bir sistem kuruyor. Elbette sistem farklı aşamalardan geçerek buraya kadar geliyor ve Ford onun bir öncüsü oluyor. Ancak Ford'u başarıya götüren bir takım matematiksel ifadeler var aslında. Zaten adından da anlayacağımız üzere Fordizm adı verilen bir sistemin kurulmasını öncülük ediyor. Burada yadırgayamayacağımız derecede büyük bir başarıdan söz etmemiz lazım. Tabii bu başarıyı tırnak içinde bir başarı olarak nitelendirelim ve her zaman altını çizerek yine belirtmekte fayda var. Çünkü başarı dediğimiz şey aslında Fordizmin ne kadar süreklilik gösterdiği ve çağdan çağa nasıl hızla atladığını ve devamlılık gösterdiğini anlatıyor. Yani zannettiğimizin aksine bu başarı denen şey hayranlık uyandıracak kadar eşitlikçi bir sistemin oluşturulmasını falan ifade etmiyor. Bunu hemen kafamızdan silelim. Ford'un yaptığı şey esasen sanayi devriminde gerçekleşen ve başlayan sistemin devamlılığını arz ediyor. Bu noktada şöyle bir sistem düşünelim. Charlie Chaplin'in filmlerini düşünürsek buna çok iyi bir yanıt vermiş oluruz. Kafamızda da çok iyi şekillenir. Sürekli giden bir bant sistemi üzerinde üretim yaptığınızı düşünün. Tabii bu bant sistemi biraz daha gelişkin modeli. Aslında sürekli elden ele verdiğiniz ve bir ürünün başındaki halinde sonundaki halini kestiremediğiniz bir üretim sürecinden bahsediyoruz. Tek yaptığınız şeyin hep bir vida sıkmak olduğu anlatılır ki bu da Fordizm'de yine görebileceğimiz örneklerden biri.
Ford da bu sistemin devamlılığını sağlıyor aslına bakarsanız. Büyük bir fabrika oluşturuyor ve ilk otomobillerin sahibi. Bunu yapabilmesi için de fabrikada çalıştıracağı çok sayıda işçiye ihtiyacı var. Çünkü seri bir üretim gerçekleşecek. Bu da demek oluyor ki kitlesel bir üretimle birlikte kitlesel bir tüketimin gerçekleşmesini sağlayacak. Bu açıdan bakıldığında büyük bir girişim tabii ki ve dediğimiz gibi döneminin de en büyük iş adamlarından biri olarak karşımıza çıkıyor. Peki şöyle düşünelim. Sanayi devriminden beri süregelen bir sistem var ve bu sistem Ford tarafından da uygulanıyor. Yani anlatmak istediğimiz şey aslında fabrikanın hiç de farklı olmamasına rağmen neden Fordizm gibi büyük bir sistemin adını Ford'la birlikte aldığını sorgulamamız lazım. Yani ne oluyor da ne farklılık arz ediyor da dünya tamamen değişiyor ve üretim sistemi tamamen Ford'un fabrikasındakine benzer biçime gelmeye başlıyor. Ford'un yaptığı şey de sanayi devriminden pek farklı değil. Ucuz iş gücü ve aynı zamanda da vasıf gerektirmeyen işçilere sahip olmaktan ibaret. Her birini bandın belli noktalarına yerleştirip ve onları kontrol edebilecek, sürekli çalışıp çalışmadıklarını denetleyecek bir kişinin onları sürekli gözetlemesinden ibaret bir sistem kuruyor. Ancak teşvik edici belli noktaların olduğunu da belirtmemiz lazım. Ford'un kurduğu sistemde her şey bir standart içinde geliştirilmeli. Mutlaka kitlesel bir üretim gerçekleştirilmeli. Kalifiye olmayan ve uzmanlaşmaya sahip olmayan işçiler süreklilik kazandırılmalıdır ve bunlar teknolojiyle desteklenmelidir. İşte bu öğretiler doğrultusunda Ford'un sistemi süreklilik kazanmaya başlıyor. Ford'un fabrikasında yapmaya çalıştığı şey şu: aynı araçtan, aynı renk, aynı model ve aynı özelliklere sahip olan bir aracın sürekli üretimini gerçekleştirmek. Bilmeyenler için görsele de hemen ekleyelim arabanın nasıl bir şey olduğunu. Henry Ford fabrikasında çalışmak üzere çok sayıda insan gücüne ihtiyaç duyacak. Tabii burada da şu sorun ortaya çıkıyor. Bu kadar insanı bu kadar kısa süre içinde nereden bulacağız? Henry Ford hiçbir tereddütü olmadan bu soruya çok basit bir şekilde yanıt veriyor ve kölelerin, aslında köle şeklinde çalışan insanların bir saat içinde işçiye dönüştürülebileceğini söylüyor. Bu çok büyük bir iddia. Yani bir kölenin bir saat içinde işçiye dönüştürülmesi fikri inanılmaz derecede büyük ve düşünülmesi gereken bir hamle aslında. Ama olaya daha derin baktığımızda Henry Ford'un çok uzun ve sistematik bir düşünce sonucunda buna vardığını görebiliyoruz. Nitekim fabrika işçisi olmak zannedilenin aksine çok daha kolay bir iş ve Ford'un da öne sürdüğü gibi köleler işçi olmaya belki de en müsait insanlar. Çünkü yalnızca bant başında olmaları ve kendilerine verilen işi basit bir şekilde yerine getirmeleri yeterli. Bant sisteminde çalışan bir işçi olduğunuzu düşünürseniz eğer, tek işinizin size gelen o ürünün artık her neyse onu kenara itmek olduğunu düşünebilirsiniz. Bu kadar basit bir işten bahsediyoruz. Veya bir vidayı sıkmak belki ya da yanınızdakine vermek kadar basit bir işten söz ediyoruz. Burada aslında var olan sizin sayıcı orada bulunuyor olmanız gerektiği. Olaya bu mesafeden baktığımda, yani masamın bu tarafından baktığımda Ford'un ne kadar haklı bir tespit yaptığını iddia edebilirim. Toprak süren, sırtında yük taşıyan ve bugüne kadar hiçbir inisiyatif almamış insanların işçiye dönüştürülmesi, özellikle de fabrika işçisine dönüştürülmesi oldukça kolay.
Verilen emre yine itaat söz konusu ve bu iş için aslında köleler biçilmiş kaftan. Üstelik kölelerin sıfatına baktığımızda artık özgür işçi olduklarını da görebiliyoruz. Nitekim daha önce de bir işçi statüsündeydiler fakat özgürlükleri olmadığı için köle adını veriyorduk ve herhangi bir işten ücret almamaları da bunun yanında bir eksi olarak gözüküyor. Ford'un vaat ettiği şey tam anlamıyla işte bahsettiğimiz sanayi devrimindeki o idealardan başka bir şey değil. Yine aynı noktada sabit duruyor. Tabii bir parantez açıp şunu da belirtmekte fayda var. Her köle köleliğinden mutsuzluk duymuyor. Yani bunu bir sorun olarak görmeyen, doğduğu ve bildiği tek yaşam tarzı bu olan insanlar sahiplerini bırakıp giderken ağlayabiliyorlar bu süreçte. Eğer Damızlık Kızın öyküsünü izlediyseniz orada damızlık kızların ne kadar zor koşullarda yaşadığını şahit olmuşsunuzdur. Hatta bu insanların sistem tamamen değiştikten sonra adapte oldukları bu yaşam tarzına sıkı sıkıya bazılarının bağlı olduğunu da görebiliyoruz. Bu kadar kötü koşulların içinde yaşarken bir taraftan sıkı sıkıya tutundukları o eve ait olmaya çalışmaları aslında kölelerin anlatısından pek de farklı değil. Tabii olayı bu romantik boyuttan çıkarıp realiteye döndüğümüzde emeklerinin ve büyük oranda da tüm yaşamlarının sömürüldüğüne şahit olabiliyoruz. Bildiğimiz üzere köleler karın tokluğuna çalışırlar. Herhangi bir ücret almazlar. Zenginleşme gibi bir gayeleri de yoktur çünkü toprak satın alamazlar. Sanayi devrimiyle birlikte kas gücü gerektiren işlerin önemi giderek azalmaya başlıyor. Tarım devrimi gerçekleşiyor ve aslında kölelere o kadar da ihtiyaç kalmıyor. Görüldüğü üzere köleliğin ortadan kalkması böyle çok insancıl, hümanist bir ideanın ürünü falan değil ya da politikanın hiç değil. Esasen alınan verimin düşmüş olması köleliğin ortadan kalkmasına sebep oluyor. Geri kalan işi zaten makineler yapıyor. Peki kölelere ne oluyor bu hikayede? Köleler de bildiğiniz üzere ve tahmin ettiğiniz üzere sanayi işçilerine dönüşüyorlar. Ve fabrikalarda işçi olmaya başlayan bu kişiler için ücret denilen şey o kadar da matah bir şey değil. Yani zaten para kazanmamış olan insanların para nedir sorusuna verecekleri bir cevabı da yok. Tek bildikleri karınlarını doyurmak ve çalışmak. Bunun haricinde herhangi bir fikir zaten ortada yok. Dolayısıyla sistem uzunca bir süre işlerlik gösteriyor. Tıkandığı noktaysa ürünlerin sayısının giderek artması. Şöyle düşünelim, bir fabrikada kaç tane kalem üretilir? İşte o çok sayıdaki kalemi tüketecek insanlara da ihtiyaç var. Sistemi öyle bir düzenlemeliyiz ki üreten insanlar aynı zamanda tüketici olsunlar. Yani bir yanda da ihtiyaçlar ortaya çıkarmalıyım. Ama sadece ihtiyaçlar önemli değil. Çünkü bu kadar insanın tüketici konumuna gelebilmesi için iyi maaşlar alıyor olması lazım. Yani sadece karın tokluğuna çalışmıyor olmaları gerekiyor. İşte Ford İlk kez belki de bu nokta üzerine yoğunlaşıyor. Çok fazla üretim var ve bunların tüketilmesi gerekiyor. Yani gördüğünüz üzere köleliği kaldıran sistem aynı zamanda bu kişileri işçi yapmıştı. İşçi olan insanlar tüketiciye dönüştürülmek zorunda kaldılar. Ve hiçbiri insani yaşam koşulları için değil. Aksine sistemin ayakta kalması ve birilerinin daha zengin olması için tasarlanıyor. Tabii şöyle bir durum da var. Ürün çeşitliliği oldukça düşük o dönemde. Yani yapabilecekleriniz de çok kısıtlı. Satın alabileceğiniz bir şey en azından bildiğiniz bir şey. Üretilen şeyin parçası olduğunuz şey. Yani vidasını sıktığınız şey. Hatta Henry Ford da bu konuda bir konuşma yaparken şöyle bir espri yapıyor. Şöyle söylüyor. Herkes istediği arabayı satın alabilir. İstediği modeli, istediği rengi, yalnızca Ford'un T modeli ve siyah arabası olması koşuluyla. Çünkü başka bir araç yok ortada. Ford'un sözünü ettiği bu aracı görselde görüyorsunuz şu anda. Aynı arabadan tek bir renkte üretiliyor. Bugünkü gibi galeriye gidip farklı farklı araçları görmemizin mümkün olmadığı çok net sunuluyor fotoğrafta. Hem bu fotoğraf hem de Ford'un bu sözünü ettiği ürün çeşitliliğinin ne kadar sınırlı olduğunu anlatan önemli bir örnek. Peki Ford'un köleden işçiye dönüştürdüğü insanlar ne satın alıyor? Bu araba anlayabileceğimiz üzere biraz lüks bir tüketim ürünü. Aslına bakarsanız pek bir şey satın alamıyorlar. Bu noktada iş verimlerinin de daha düşük olacağını düşünebilirsiniz. Çünkü sadece karın tokluğuna yaşayan bu insanlar çok da istekli değiller çalışma noktasında. Çalışma koşulları da çok kolay değil. Kafe ve restoranların olmadığını da düşünürsek eğer, yani bugünkü gibi böyle çeşit çeşit her yeri gezebilmenizin mümkün olmadığını düşünürseniz eğer, ki çalışma saatleriniz de çok uzun. Yapabilecekleri tek şey bir şeyi umut etmek aslında. Ford da bunu keşfediyor. Ford işçilerin maaşlarını birazcık artırıyor. Burada çok büyük bir artıştan söz etmiyoruz. Ufak bir artış ama bir gün eğer para biriktirirseniz yeterince o arabaya sahip olabileceğinize inanmaya başlıyorsunuz. Şimdi bir düşünelim. Sadece vidasını sıktığımız o aracın, yani sadece ben bir vidasını görüyorum. Arabanınsa kendini bitmiş halini görüyorum ama ürünün tamamının nasıl yapıldığını da bilmiyorum. Tamamen gördüğüm şey o ürünün birilerinin satın aldığı ve ona hiçbir zaman binemeyecek olmanın bir yabancılaşma yarattığını düşünebilirim. Oysa Ford bunu keşfedip tamamen olayı ters döndürüyor. O arabaya sahip olabileceğimize inanmamız için maaşlarımızı artırıyor. Dediğim gibi satın alamayacağım belki ama umudumu arttırmış oluyor. Yani yapılan şey maaş artışı değil, bir umut artışı. Olayın inandırıcılığı ne kadar düşük olursa olsun işçi hareketlerinin bu dönemde çok düşük olması, düşük seviyede seyrediyor olması biraz da Fordizmin ne kadar başarılı olduğunu gösterebilir bize. Aslında Ford'un yaptığı şey o günden bugüne başarıyla taşınıyor. Şimdi toparlarsak eğer, Ford Önce köleleri işçiye dönüştürdü. Bu işçilerden tüketiciler yaratmayı hedefledi ve yarattı da. Ve o işçiler daha fazla satın alabilme umuduna sahip oldukları için fabrikalara daha sıkı tutundular. Aslında baktığımızda bu hikayeye çok da yabancı değiliz bugün. Bu sistem yeni bir sistemi betimliyor bizim için. Sürekli yukarı kaydırıp aşağıya indirdiğimiz bir sistemi. Sayamayacağım kadar beğeni bıraktığımız sosyal medyanın hem üreticisi hem tüketicisi hem de ürün olduğumuz bir dünyayı andırıyor. Bizler de Ford'un fabrikasında bir bandın etrafına sıralanan insanlar gibi telefonlarımızın ekranına sıkı sıkıya tutunuyoruz. Sanki bir vida sıkar gibi çevrim içi oluyoruz sürekli. Reklamları takip ediyoruz, satın alıyoruz ve sosyal medya bize bu alanda para kazanabileceğimiz ideasını da sunuyor. Yani orada bulunuyor olmamın tek sebebi benim içerikleri tüketiyor olmam değil. Aynı zamanda bana şunu da söyleyebiliyor. Herhangi birine ihtiyacın yok. Yalnızca kendin yetersin. Şimdi olaya baktığımda aslında evet, ekranın başındayım, yani bandın başındayım ve bana aşıladığı şey şu. Eğer buraya sen de bu kadar basit bir içerikle bir şeyler sunarsan eğer, belki o idealize ettiğin hayata sen de sahip olabilirsin. Bu fikir çok uzağında değil. Tabii biz buna içerik üreticisi diyoruz. Çok daha pembe bir adı var. Halbuki işçilikten pek de farkı yok. Black Mirror dizisini biliyorsunuzdur. Distopik bir dünya yaratıyor sürekli. Onun 3. sezonunun 1. bölümünü hatırlayalım şimdi. Ya da ben bir özet geçeyim. İçinde geçen dünyada bir sınıf atlayabilmek için uygulamaya kaydoluyorsunuz ve bu uygulamada puanlar var. Yani 5 yıldız verebilirsiniz, 4 yıldız ya da 3 yıldız, 2 yıldız, 1 yıldız gibi. Ne kadar fazla yıldız alırsanız, hatta burada bir rakam var, 4 rakamı. Genelde 4'ün üzerine çıkıyor olmanız gerekiyor. Hatta 4,5'da bir aşama. Bu puantaj sisteminde iyi bir numara almış olmanız sizin çok iyi bir noktaya geleceğinizi işaret ediyor. Dolayısıyla herkese gülümsediğinizde puanlarınız artıyor. Daha düşük puanlı insanlara selam verdiğinizde veya onlarla iletişime geçtiğinizde ise puanınız oldukça düşüyor. Burada gözden kaçırmamamız gereken şey bu sistemin nasıl işlediği. Yani puanları kim veriyor sorusu. Yanıtı çok basit. Uygulamayı kullananlar veriyor. Tıpkı bizim takipçi sistemimiz gibi. Kaç takipçiniz olduğu, bu kadar takipçinin sizinle etkileşime geçip geçmediği, sizi samimi bulup bulmaması mesela. Bunların hepsi bu puantaj türünün bir diğer versiyonu. Nitekim bugün belki de bir dakikadan bile az gördüğümüz insanlar, özellikle eve yemek getiren kuryeler ya da kargo taşıyan insanlar hep şu cümleyi kullanıyorlar veya kasiyerler. Bunlarda da fark edebiliyoruz bu durumu artık. Telefonunuza bir anket gelecek, onu değerlendirebilir misiniz diyorlar. Ya da çalışan insanların önlerinde bulunan bir ekran var. Orada benden memnun kaldın mı gibi bir soruyla karşılaşabiliyoruz. Gülücüye kadar olan ya da dediğimiz gibi 1 ile 5 arasında, 1 ile 10 arasında bir puan vermemiz bekleniyor. Baktığımızda yine aynı mantığın bu tarafta işlediğini görmemiz çok mümkün. Çünkü aynı dünyada yaşıyoruz. Hiç de distopik veya uydurulmuş bir dünya değil bu Black Mirror'ın 3.
Sezonunun birinci bölümünde gördüğümüz şey. Her şeyin bir tık kadar uzağımızda olması inanılmaz korkutucu bir şey. Yani bir insanın işten çıkarılabilmesine sebep olmanın çok kolay bir yolu var. Bir yıldız vermek. Bir dakika kadar kısa bir süre içinde bu insanı puanlandırabilmemiz ne kadar mümkün. Ve buradan da anlayacağımız üzere her şeyi gerçekten sanki o dizideki gibi yukarı kaydırarak, gülümseyerek sahte bir imajla yapıyoruz. Ve aslında baktığımızda elimizdeki telefon bir bant. Biz de bu bandın etrafına toplanmış insan kümesiyiz. Ve evet, yine aynı soruya geliyorum. Dünya büyük bir fabrika olabilir mi?